Arkadaşlar bugünkü aracımız bin dokuz yüz doksan dört model Tofaş arkadaşlar, bir altı motora sahip. Arkadaşlar silindir kapağını aldık. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar şu bölgeden tam ortadan conta yanmış. Yani burası daha güçlü yanmış. Şurada daha güçlü yanmış. Şurada yanıklık var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle belli oluyor zaten arkadaşlar. Şimdi yine her zamanki gibi dış ortamdan çekimlerimizi yapıyoruz. Arkadaşlar bu conta. Bakın. Şurası şöyle. Bak şurada su kanalı var. Su kanalına arkadaşlar kompresyon veriyor. Yani şuradan suyu inceden, yani şu bölgeden böyle yağ kanalına indiriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ölçümlerini yapacağız. Ona göre bir durum değerlendirmesi yapacağız.